Evet arkadaşlar, yine çok yararlı ve güzel bir video ile karşınızdayız. Bugünkü konumuz Present Perfect versus Past Simple farkı ne? Arkadaşlar, biliyoruz ki Past Simple ya da diğer adıyla Simple Past Tense geçmiş zaman olarak biliniyor. Ama Present Perfect Tense'in arkadaşlar Türkçe'de bir karşılığı yok. O yüzden özellikle öğrenciler tarafından en çok karıştırılan tense'lerden ilki Present Perfect Tense oluyor. Şimdi ben bunları sayfayı ikiye ayırarak özelliklerini bir bir açıklayarak anlattım ki kafamızda daha iyi otursun diye. Arkadaşlar, ben Present Perfect Tense'i öğrencilere ilk başta anlatırken hep şu şekilde söylüyorum. Şimdi present şimdi demek, perfect bizi geçmiş zamana götürüyor arkadaşlar. Şimdi yani hocam şu soruyu sorabilirsiniz. Bu hem şimdi hem geçmiş zaman mı? Ben şu şekilde anlatıyorum. Present Perfect Tense geçmişle günümüz arasında bir köprü kuran zamandır arkadaşlar. Bu Türkçemizde yok. Türkçemizde geçmişte olmuş olayları biz geçmiş zamanla söylüyoruz. Olayın günümüze etki etmesi gibi bir olay o zamanı değiştirmiyor arkadaşlar. O yüzden İngilizce'de bu farklı olduğu için bazen kafamızı karıştırabiliyor. Şimdi kuralımıza bakalım. Have, has artı fiilin üçüncü hali. Hocam neye göre have, has? Tabii ki de kullandığımız özneye göre arkadaşlar. I, you, we, they özneleriyle have, he, she, it özneleriyle has ifadesini yani yardımcı fiilini kullanıyoruz. Daha sonra da fiilin üçüncü hali geliyor. Şimdi açıklamamıza bakalım. Biz present perfect tense'i hangi fonksiyonda, hangi kullanımda kullanıyoruz? Yakın geçmişte olmuş, hala etkileri devam eden olaylarda. Bakın, olayın geçmişte olmuş olması önemli değil. Önemli olan hala bitmemiş olması ve günümüze etki etmiş olması arkadaşlar. İşte birinin ağlamış olması ve hala gözlerinin kızarık olması. Onun dışında bir araştırmacının yaptığı araştırmanın sonuçlarının hala etkilerinin devam etmesi. Bu gibi ifadeler arkadaşlar biz hep present perfect tense'e söylüyoruz. Ya da en çok kullanımlarından biri de tecrübe ettiğimiz veya etmediğimiz. Bakın arkadaşlar, burası önemli. Yani ben hayatımda uçağa üç kere bindim dediğimizde de present perfect tense'i kullanıyoruz. Ya da ben asla hayatımda uçağa binmedim dediğimizde de, yani tecrübe ettiğimiz ya da hiç tecrübe etmediğimiz olaylarda da biz present perfect tense'i kullanıyoruz arkadaşlar. Bir de past simple'la aslında arasındaki en temel fark olan unfinished time, yani bitmemiş bir zamanımız var arkadaşlar. Present perfect tense'de past simple arasındaki en temel fark bu. Past simple tense'de olay bitmiştir ama present perfect tense'de yapılan olay, eylem henüz bitmemiştir arkadaşlar. O yüzden unfinished time ifadesini kullanıyoruz. Örneklerimize bakalım.
I haven't seen him today. Şimdi zaman ifadelerine dikkat ettiğimizde burada demiş ki today, yani bugün. Bugün bitmiş mi arkadaşlar? Hayır. Bugün hala devam ediyor. İşte bitmemiş zamandan kastımız bu. Ben onu bugün hiç görmedim. Yani benim görmeme olayım bugün hala devam ediyor. Yani unfinished time. O yüzden ben burada present perfect tense kullandım. İkinci örneğimize baktığımızda she hasn't called me this week. Yine sondaki zaman ifadesine baktığımızda arkadaşlar this week bu hafta. Bu hafta bitmiş mi? Hayır. Bu hafta dediğimizde biz hala o haftanın içindeyizdir arkadaşlar. O yüzden burada present perfect tense kullanmak zorundayım. Cümle kuralıma baktığımda she olduğu için hasn't kullanmışım bakın. I, you, we, they'de haven't ya da have. She hasn't called me this week. O beni bu hafta aramadı telefonla. Yani bu hafta aramadı ve aramama olayı hala devam ediyor arkadaşlar. Yine bir unfinished time, yani bitmemiş zaman söz konusu. Diğer örneğimiz, burada önemli bir zaman ifadesi var arkadaşlar. Since ne anlama geliyor? Den beri. Bu e, hep present perfect tense'te kullanılır arkadaşlar. Since'den beri anlamına geliyor ve since'den sonra bir tarih geldiyse o tarihten beri anlamına gelir. Since twenty twenty, iki bin yirmiden beri. Yani yine bakın şu olaya gidiyorum. Yakın geçmişte başlamış, hala da devam ediyor. Çünkü iki bin yirmide bir başlangıç zamanı var ve ondan beri devam eden şu olay var. Ne o olay? I have been a teacher. Benim öğretmenliğim. Ben öğretmenim. Ne zamandan beri? iki bin yirmiden beri. Yine bu iki bin yirmide başlamış ve günümüze kadar devam eden, hala bitmemiş bir olay var. Yine unfinished time'e geliyorum. O yüzden burada present perfect tense kullandım. We have visited ten cities in Europe so far. Arkadaşlar burada önemli bir zaman ifademiz var. So far şimdiye kadar demek arkadaşlar. Bu da present perfect tense'te kullanılan bir zaman ifadesi. Bakın dedim ki tecrübe ettiğimiz veya etmediğimiz durumları anlatırken kullanırız. Bakalım biz ziyaret ettik. Bakın ziyaret etmek de bir tecrübedir. O yüzden burada present perfect tense kullanıyorum. Ve dediği gibi so far şimdiye kadar. Şimdiye kadar on tane şehri, Avrupa'daki on tane şehri ziyaret ettik. Yine bakın arkadaşlar, şimdiye kadar dediğimde şu en başta söylediğim ifade geçmişten günümüze geliyorum. Yani present perfect tense geçmişten günümüze bir köprü kuruyor arkadaşlar. Bir de not düşmüşüm. Belli bir zaman dilimi kullanılmaz.
Şimdi past simple'a bakacağım arkadaşlar. Demişim ki burada olayın gerçekleştiği tarih net bir şekilde ifade edilir. Niye? Olay o zaman da olmuş ve bitmiştir. Ama Present Perfect Tense'de böyle bir olay söz konusu mu? Hayır. Çünkü Present Perfect Tense'in kuralı ne? Unfinished time. Yani zaman daha bitmemiş. O yüzden ben belli bir tarih verip bu olay orada bitti diyemem. O yüzden arkadaşlar belli bir zaman dilimi asla kullanmıyorum. Şimdi Past Simple'a baktığımda Past Simple'daki kuralım ne? Eğer benim fiilim düzenli bir fiilse ed takısı getiriyorum. Eğer düzensiz bir fiilse fiilin ikinci halini yazıyorum. Bakalım kullanımına. Geçmişte olup bitmiş, bugüne hiçbir etkisi olmayan olaylarda kullanılır. Bakın Present Perfect Tense'in tam tersi. Present Perfect Tense'de günümüze etkisi vardı ama Past Simple'da böyle bir etki söz konusu değil. Olayın gerçekleştiği tarih net bir şekilde ifade edilir. Özellikle hangi preposition'la arkadaşlar? In preposition'ıyla, yani o tarihte anlamını verir bize. Şimdi aşağıda örneklerine bakacağız. Şimdi Present Perfect Tense'de biz bitmemiş bir zamandan bahsettik. Yani unfinished time. Peki Past Simple'da bu neye tekabül ediyor? Bitmiş bir zamanı. Yani finished time. Adı üstünde burada geçmişte olup bitmiş, bugüne hiçbir etkisi olmayan bir olaydan bahsediyoruz. Bakalım. We had, bakın have fiilinin ikinci hali, geçmiş zaman hali çünkü düzensiz bir fiil. We had a picnic yesterday. Şimdi yesterday ifadesi dün demek arkadaşlar. Dün bitti mi? Geçti mi? Evet. O zaman ben burada present perfect tense kullanamam. Bakın present perfect tense'de hangi zaman ifadelerini kullandım? Today, bugün. Bugün daha bitmemiş. Ama yesterday bitmiş. O yüzden burada ben past simple kullanıyorum. Atatürk landed in Samsun in nineteen nineteen. Bakın Atatürk'ün Samsun'a bin dokuz yüz on dokuzda inişi. Atatürk'ün Samsun'a çıkışı bin dokuz yüz on dokuz tarihinde gerçekleşti. Bakın land düzenli bir fiil olduğu için sonuna ed takısı getirdim. Ve burada ben asla mesela, e, present perfect tense kullanabilir miyim? Hayır. Olay bin dokuz yüz on dokuzda meydana gelmiş ve bitmiş. Eğer mesela burada bin dokuz yüz on dokuzdan beri deseydim o zaman geçmişten, yani bin dokuz yüz on dokuzdan günümüze kadar gelen bir şey olsaydı o zaman since kullanırdım mesela burada. Present perfect tense olabilirdi. Ama bu olay bin dokuz yüz on dokuzda bittiği için past simple kullandım. Yani geçmiş zaman. She didn't come to school last week. Bakın yine zaman ifadesine gidiyorum. Last week geçen hafta. Geçen hafta geçmiş mi? Bitmiş mi arkadaşlar? Tabii ki de. Adı üstünde geçen diyoruz çünkü. Geçmiş ve bitmiş. O yüzden ben burada gelip de present perfect kullanamam. Mesela present perfect'te ne kullanmışım? This week. Bu hafta daha bitmemiş ama last week bitmiş. O yüzden ben burada Past simple kullandım. Past simple'da olumsuz cümlede ne kullanıyorduk? Didn't kullanıyorduk arkadaşlar. O geçen hafta okula gelmedi. Geçen hafta bitmiş, gelmemiş. Olay bitmiş. Evet. Our teacher went to another city last year. Yine bakın last ifadesi arkadaşlar geçen anlamına geliyor. Adı üstünde geçmiş ve bitmiş. Geçen yıl bizim öğretmenimiz başka bir şehre gitti. Burada go fiili neye dönüşmüş arkadaşlar? Went'e dönüşmüş. Ben burada geçen yıl dediğimde adı üstünde ne diyemem? Present perfect tense kullanamam. Çünkü bugüne bir etkisi yok. Geçen yıl öğretmenimiz, öğretmenimiz başka bir şehre gitti ve o gitme olayı geçen yıl bitti. Bu yıla hiçbir etkisi yok arkadaşlar. Evet, videomuz bu kadar. Umarım Present Perfect Tense ve Past Simple Tense arasındaki genel ve en temel farkları anlamışsınızdır arkadaşlar. Ee, umarım işinize yarar bu video. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı izlemeyi unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.